Merhabalar hanımlar. Şöyle akşam yemeğimizi yapmışken çayın yanına yemekten sonra mis gibi bir anne keki yapalım. Şöyle çocuklarımız keyifli, sağlıklı bir kek yesinler. Kek için 4 tane yumurtayı karıştırma kabına kırıyorum. Ardından 1,5 su bardağı kadar toz şeker ekliyorum. Ve mikserle iyice köpürene kadar, kremamsı bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Yumurtalarım iyice köpürdü. Gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi. Şimdi 1,5 bardak süt ekliyorum. 1,5 su bardağı. 200 milim bardak ölçüleri. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve karıştırıyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Benim 1 su bardağı değildi. Siz 1 su bardağı ekleyin. Paketler sanırım 1 su bardağı çıkmıyor artık. 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu. Kabartma tozu da evde bir tane kalmıştı. Çok fark etmiyor aslında ama ben hep 2 eklerim ve daha güzel olduğunu düşünürüm. Ve un ekliyoruz tabii ki. Kekin olmazsa olmazı. 3, 3,5 bardak arası. 3'ten sonra bir kontrol edin yani. 3 atın kıvamı oturduysa, kek kıvamı güzelse eklemenize gerek yok. Çok akışkansa yarım bardak daha ekleyebilirsiniz. Tamamen unla alakalı bir durum. 3 bardak ve artı bazen 2 yemek kaşığı, işte 2,5, 3,5 olacak şekilde unu ayarlıyorum. Tamamen göz kararı, kıvamına göre.
Güzelce karıştırıyoruz. Çok güzel bir kek oluyor. Çok yumuşak, pamuk gibi, mis gibi Hindistan cevizi kokuyor. Un eklemeye devam ediyoruz tabii ki. 3,5 bardağına tamamladım. Dediğim gibi siz 3'ten sonra kontrollü olun. Hemen eklemeyin. Güzelce içinde böyle pütürtü kalıntı kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Sonra yağladığımız, hafif de un serptiğimiz kek kalıbımıza ekliyoruz. Evet, 175 derecelik fırında güzelce pişiriyoruz kekimizi. Çıktıktan sonra ters çeviriyoruz. İyice soğuduktan sonra da pudra şekeriyle süslüyoruz. Afiyet olsun.